Geçen haftaki mağlubiyetten sonra bu hafta galip geldiniz.
Valla geçen hafta aslında hiç ummadığımız bir mağlubiyetti. Çünkü hani mağlup olacağımızı pek düşünmüyorduk. Artık o da oyunun, yani futbolun bir cilvesi diyelim o da artık ona. Arada bir mağlubiyetler olacaktır. Ama bugün takım olarak iyi mücadele ettik. İyi konsantre olduk. Ufak tefek hatalar da olabilir. Buna ben de dahilim. Ben de birkaç hata yaptım, gol yedim. Ama takıma güvenim her zaman sonsuz. Yani bu takım en iyi şekilde, en iyi yerlere layık olan bir takım. Bilmiyorum, arkadaşlarım hepsi çok iyiler. Eline, eline gelen mücadeleyi gösterdiler. Bunun başta Turgay da olmak üzere bugün çok güzel goller de attı kendisi. Diğer takım arkadaşlarıma, Turgay'a ve diğer rakip takım arkadaşlarıma hepsine başarılar diliyorum bundan sonraki maçta. Playoff yaklaşıyor. Amacımız tabii grubu en iyi şekilde e, gerekirse lider de bitirmek. Bunun için mücadele ediyoruz. Artık bakacağız bundan sonraki maçlarımıza.
Tebrikler.
Evet, Erkan arkadaşımın söylediği gibi geçen hafta bir rehavete kapıldık.
Evet Turgay abi.
Bir kibirli kibirlilik vardı bizde. O yüzden mağlubiyeti yaşadık. İyi bir ders oldu. Bu hafta da acısını çıkartalım dedik. Acısını da çıkardık. Güzel bir maç oldu. Rakip arkadaşları tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Çok çok centilmence.
Herkesin ayağına sağlık.
Tebrikler. Başarılar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.